Modunuz düşük, keyfiniz kaçıksa yükseltmeye geldim. Bana güvenin, asla pişman olmayacaksınız. Cennet gibi. Orijinal adı ile Just Like Heaven filmi 2005 yapımı fantastik ve romantik komedi türünde bir yapımdır. Reese Witherspoon ve Mark Ruffalo başrolü paylaşmaktadır. Filmin izlenme yaş sınırı 13 ve üzeridir. IMDb puanı 6.5 olan bu filme bayılacaksınız. Filmin resmi tanıtımı şu şekilde. San Francisco'da işine aşırı bağlı 30'lu yaşlarında güzel ve bekar bir doktor olan Elizabeth ile eşini yeni kaybetmiş ve acı içinde olan mimar David arasındaki fantastik bir romantik komediyi konu alıyor. Elizabeth bir trafik kazası geçirir. Bu sırada David, Elizabeth'in dairesini kiralar. Ancak daireye taşındığında yalnız olmadığını, Elizabeth'in ruhunun hala orada yaşadığını fark eder. Elizabeth kim olduğunu ve başına ne geldiğini hatırlamamaktadır. Sadece dairenin kendisine ait olduğundan emindir. David'den başka kimse onu görememektedir. Başlangıçta bu duruma anlam veremeyen ve birbirleriyle sürekli tartışan ikili zamanla Elizabeth'in gizemli durumunu çözmek için birlikte çalışmaya başlarlar. Bu süreçte aralarında romantik duygular gelişir. Birlikte Elizabeth'in gerçek kimliğini ve neden bir ruh olarak orada olduğunu araştırırken aslında kaderin onları bir araya getirdiğini ve Elizabeth'in hala nokta nokta olduğunu, burayı söylemiyorum, keşfederler. Film, aşkın ve hayatta kalmanın sınırlarını zorlayan duygusal ve komik bir hikaye sunuyor. Aynı zamanda film, hızlı tüketilen ilişkilerden ziyade sabırla kurulan, emek verilen sevgiyi çok güzel anlatıyor. Şimdiden iyi seyirler. Güle güle.